Hocam yani bu ilk düşünülmesi gereken şey mi? Ya kalp krizi geçiriyorum ya da boynumda fıtık mı var? Yani geldi ağrı geçmezse, uzun günler devam ederse tabii ki o zaman kalp krizi değil diye düşünmeliyiz. Yani ağrı olduktan ne kadar sonra kalp krizi gelir diye soracağım. Çok konumuz değil ama önemli bir uyarı çünkü. Benim boynumda fıtık var deyip kolum ağrıyor çok önemli değil diyen birisi için de risk faktörleri sayılabiliyor.
Eğer izin verirseniz bir hastadan örnek vermek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Hastanın kendisinin kayıtları da bizde mevcut. Kol ağrısıyla gidiyor. Gittiği yerde nörolojik muayenesi normal. Kuvvet kaybı yok, duyu kaybı yok. Ağrının karakteri kürek kemiğinden kola ele yayılan bir ağrı değil. Ama kol ağrısı var. Yapılan tetkiklerde ama derinlemesine yapılmamış, öykü yeteri kadar alınmamış. Bu hastaya kalp doktorundan bana geldi. Hastanın kendi isteğiyle, kolundaki ağrı nedeniyle. Nedir? Bir servikal MR dediğimiz boyun MR'ı çekilmiş. Boyun MR'ında küçük bir fıtık görüntüsü var ve bununla bir beyin cerrahisi uzmanlığı görün denilince hasta bana geldi. Geldiğinde hastanın ağrısının karakteri az önce size Çağla Hanım, izleyicilerimize açıkladığım gibi kürek kemiğinden gelen bir ağrı değil. Sadece kolda ve elde ve efor harcadığında ortaya çıkan bir ağrı. Nedir efor harcadığında? Merdiven çıktığında.
Diyelim ki evet.
Nedir efor harcadığında? Herhangi bir yürüyüş yaptığında, koşu bandına çıktığında, kendini yorduğunda ortaya çıkan kol ağrısı. İstirahatle eğer geçiyorsa, ki ne zaman acil diye sordunuz, onun cevabı 3-4 haftadır bu hasta bu şekilde geziyor.
Evet. Sağ.
Geziyor. Ve ben hastanın kendi MR görüntüsü artı nörolojik muayenesini ve ağrısının karakterini birlikte değerlendirdiğimde hayır, ben beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanı olarak sizin bu ağrınızı boyun fıtığına bağlamıyorum. Kardiyoloji uzmanı meslektaşımı arayacağım. İleri tetkikler yapsınlar.
Evet.
İleri tetkikler yapıldığı zaman bu sefer de hastanın kendisinde damarlarda tıkanıklık görüldü. Kalp damarlarında. Bir grup bypass önermiş, bir grup stent önermiş. Hastaya stent takılmış, bana teşekküre geldi. Dolayısıyla çok şiddetli göğüs ağrısıyla beraber kola vuran bir ağrı varsa, elinizde kolunuzda kuvvet kaybı yoksa, duyu kaybı yoksa lütfen acil servise veya bir kardiyoloji uzmanına başvurun.
Evet. Hemen.
Ailede özellikle genç yaşta kalp krizinden ölüm varsa veya ailede özellikle genç yaşta bypass öyküsü, kalpte stent takma öyküsü varsa, altta yatan yüksek tansiyon, şeker hastalığı varsa mutlaka kardiyoloji uzmanına görün derim ben.